Bir varmış da bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Yağız Mert. Ağdacı İlkokulu bir A sınıfına gidiyorum. Bugün öğretmenim için Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm adlı Anadolu masallarından birini anlatacağım. Masal masal var ki, kuyruğu var on iki, kuyruğunda beni var, boynuzunda çeni var. Masal masal matatar, dil okur damak tadar. Bir varmış bir yokmuş. Bir keçi, bir keçiyle onun üç yavrusu yaşarmış. Bunların birinin adı Şengülüm, birinin adı Mengülüm, en küçüğünün adı da Şüngülümmüş. Bir gün anne keçi ormana yavrularına yemek getirmeye gitmiş. Gelince kapıyı çalmış. Yavrular kapıya gelmiş. Kapımızı çalan kimdir demişler. Anne keçi demiş ki Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm. Açın kapıyı, ben geldim. Boynuzumda ot getirdim. Ağzımda su getirdim. Memelerimde süt getirdim demiş. Yavrular kapıyı açmışlar. Anne keçi yavrulara ot, süt ve su vermiş. Ondan sonra ailece yiyip içip sohbet edip uyumuşlar. Ertesi gün anne keçi ormana gidecekmiş ama gitmeden yavrularına tembihlemiş. Yavrularım, bir gün hain kurt gelip sizi yemek isteyebilir. Benim söylediklerimi söylemeden kimseye kapıyı açmayın demiş. Ondan sonra ormana gitmiş. Kurt gelmiş, kapıyı çalmış. Yavrular kapıya gelmiş. Kapımızı çalan kimdir demişler. Kurt da anne keçinin ne dediğini bilmediği için yavrularım ben geldim, haydi kapıyı açın demiş. Yavrular bunun hain kurt olduğunu anlayıp kapıyı açmamışlar. Bir köşeye saklanıp orada beklemişler. Kurt ne kadar uğraşsa da rica etse de kapıyı açtıramamış. Tam kıracakmış ki anne keçinin geldiğini görmüş. Hemen bir köşeye saklanmış. Anne keçi kapıyı çalmış. Yavrular çok korkarak kapıya gelmişler. Kapımızı çalan kimdir demişler. Anne keçi de demiş ki Şengülüm, mengülüm, şüngülüm. Açın kapıyı, ben geldim. Boynuzumda ot getirdim. Ağzımda su getirdim. Memelerimde süt getirdim demiş. Yavrular kapıyı açmışlar. Anne keçi yavrulara ot, süt ve su vermiş. Ondan sonra ailece yiyip içip sohbet edip uyumuşlar. Ertesi gün yine anne keçi ormana gitmiş. Kurt gelmiş, kapıyı çalmış.
Yavrular kapıya gelmiş. Kapımızı çalan kimdir demişler. Kurt anne keçinin ne dediğini ezberlediği için Şengülüm, mengülüm, şüngülüm açın kapıyı ben geldim. Boynuzumda ot getirdim, ağzımda su getirdim, memelerimde süt getirdim demiş. Yavrular kapıyı açmış. Kurt kapı açılır açılmaz içeriye girmiş. Mengülümü almış. Şengülüm ve Şüngülüm hemen bir, bir köşeye saklanmışlar. Kurt ne kadar arasa da tarasa da bulamamış. En sonunda Mengülümü alıp gitmiş. Anne keçi gelmiş, kapıyı çalmış. Yavrular bunun yine hain kurt olduğunu düşünüp kapıyı açmamışlar. En son anne keçi ne kadar uğraşsa da denesini de kapıyı açtıramamış. Tam kapıyı kıracakmış ki yavrular kapıya gelmiş. Kapımızı çalan kimdir demişler. Anne keçi yine şengülüm mengülüm şüngülüm açın kapıyı ben geldim. Boynuzumda ot getirdim, ağzımda su getirdim, memelerimde süt getirdim demiş. Yavrular kapıyı açmış. Anne keçi yavrularından birinin olmadığını görünce Mengülüm nerede demiş. Yavrular Mengülümü kurt kaçırdı demiş. Anne keçi hemen demirciye gitmiş. Benim boynuzlarımı kılıç gibi yap, uçları da şiş gibi olsun demiş. Sana bir kova sütle bir kova kaymak vereceğim demiş. Demirci de bunun istediklerini yapmış ve bir kova sütle bir kova kaymak almış. Anne keçi hemen kurdun yuvasına gidip sertçe ayaklarını yere vurmuş. Kurt çıkmış
O kimdir damın üstünde, damın direğin üstünde? Başını şur eyledi, gözünü kör eyledi.
demiş. Anne keçi de demiş ki benim benim ben paşa, boynuzum çifte çifte, yavrumu sen kaçırmışsın, hadi gel gidelim dövüşe demiş. Kurt da demiş ki çok güzel, ben de seni bekliyordum, haydi dövüşelim demiş. Anne keçi boynuzunu kurdun karnına bir saplamış. Kurt neye uğradığını şaşırmış. Bir köşeye yıkılıvermiş. Anne keçi içeriden mengülümü almış. Dışarıya çıkmış. Kurt ah karnım vah karnım diye acılar çekiyormuş. Anne keçi demiş ki şey mengülümü almasaydın ah karnım vah karnım demeseydin demiş. Hemen anne keçi yavrusunu almış eve gitmiş. Ondan sonra hep birlikte sarılıp öpüşmüşler. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri biri dinleyenlere, biri de öğretmenin başına düşmüş.